Evet sevgili öğrencilerim, bugün E sesini öğreneceğiz. E sesini tanıyalım. İçinde E sesi olan görsellere tik koyuyoruz. Deniz. İçinde bir tane E var, tik koyduk. Portakal. Portakalın içinde E yok. Çiçek. Çiçekte E sesi var, tik koyduk. Karpuz. Karpuzda E sesi yok. Tepsi. Tepside E sesi var. Top. Bunda yok. Kek. E sesi var, tik koyduk. Kulak. E sesi yok. Ev. Evde bir tane E sesi var. El. Bir tane E sesi var. Şeftali. İçinde E sesi var. Tik koyduk. Kalem. Kalem. İçinde E sesi var. Tik koyduk. Çilek. Çilek. İçinde E sesi var. Tik koyduk. E sesi nerede? Başta mı, ortada mı, sonda mı? Ona bakıyoruz. Eldiven, eldiven, eldiven hem başta hem de ortada var. Tik koyduk. Elma, elma başında var. Tik koyduk baştaki kutuya. Fare, fare sonda olduğu için sondaki kutuya tik koyduk. Eşek, eşek hem başta var hem de ortada var. O yüzden hem başına hem de ortasına tik koyduk. Ekmek, ekmek hem başında var hem de ortasında var. E, iki, ikisine de tik koyduk. Kelebek, kelebek hemen genellikle ortada olduğu için ortasına tik koyduk. Gömlek, gömlek içinde var. Orta kısmında olduğu için ortaya tik işareti koyduk. Sepet, sepet. Bunda da ortada olduğu için orta kısmına tik işareti koyduk. El, el, el. Başta E olduğu için birinci kutuya tik işareti koyduk. Burada görsellerdeki resimler var. Görsellerimizin adları yazıldı. O isimlerin içerisindeki E seslerini yuvarlak içine alıyoruz. Tebeşir, tebeşir. Tebeşirde iki tane E var. O yüzden E'leri yuvarlak içine aldık. Kelebek, kelebek. Üç tane E var. Üç tane E'yi de yuvarlak içine aldık. Tencere, tencere. Üç tane E var.
Üçünü de yuvarlak içine aldık. Bebek, bebek. İki tane E var. İki taneyi de yuvarlak içine aldık. Pencere, pencere. Üç tane E sesi var. Üçünü de yuvarlak içine aldık. P Ç T, P Ç T. Üç tane E sesi var. Üçünü de yuvarlak içine aldık. Şimdi burada E sesinin yazımı üzerinde duralım. Büyük E sesini yazarken dikkat ediyoruz. Birinci uzun çizgi yukarıdan başlayacağız. Yukarıdan aşağıya doğru bir çizgi çiziyoruz. Sonra tekrar yukarı çıktığımızda yan tarafa kısa bir çizgi, iki numara. Ortasına geliyoruz. Ortadan yani soldan sağa doğru yine kısa bir çizgi ve en alta geliyoruz. Oradan da dördüncü çizgimizi yapacağız. Kısa çizgi yine soldan sağa doğru. Dört harekette büyük E harfini tamamlamış oluyoruz. Tekrar göstereyim. Yukarıdan aşağı bir, yukarı çıktık. Soldan sağa iki, ortaya geldik. Soldan sağa üç, en alta geldik. Soldan sağa dört. Dört harekette E sesini yazıyoruz. Şimdi defterlerimizdeki çizgilere de dikkat etmemiz lazım. Kılavuz defterlerimizde yazı yazarken dikkat edin, üç aralıklı çizgileri kullanıyoruz. Büyük E harfi bir ve ikinci aralığa sığacak şekilde yapıyoruz. Yukarıdan dik bir çizgi, yukarı çıkıyoruz, soldan sağa bir kısa çizgi, ortaya geliyoruz, soldan sağa kısa çizgi, en alta geliyoruz, soldan sağa bir çizgi çizdiğimizde E'yi tamamlamış oluyoruz. Tabii ki büyük E. Küçük E'yi yaparken, küçük E'yi yazarken önce kısa çizgiyi çiziyoruz. Soldan sağa düz bir çizgi, sonra yukarıya doğru yuvarlayarak aşağıya geliyoruz. Yarım daire oluşturmuş oluyoruz ve bu şekilde küçük E'yi yazıyoruz. Defterimize yazarken bunu bakın üç aralıktan oluşuyordu bizim defter çizgilerimiz. Tam orta ikinci aralığa gelecek şekilde sığdıracağız. Yani benim buradaki yazı kağıdımda pembe, sizinkinde sarı ya da mavi olabilir, fark etmez. Ama ortasına denk gelecek. Tam ortasına kısa çizgi, yukarı doğru dönüyoruz, aşağıya dönüp daireyi tamamlıyoruz. Yarım daire ama. Ve çizgileri taşırmayacak şekilde küçük E'yi tamamlıyoruz. Bir daha söylüyorum. Ortadan ikinci sıradan, yani ne yapıyoruz? Ortadan kısa çizgi, yukarı dönüyoruz. Yarım daire yapıp küçük E'mizi tamamlamış oluyoruz. Siz de defterlerinizdeki, çalışma sayfalarınızdaki büyük E ve küçük E seslerini güzelce yazmaya çalışın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.